Takvimler 1939'u gösterirken dünya büyük bir savaşa sürüklendi. 2. Dünya Savaşı adını verdiğimiz kanlı dönem 6 yıl boyunca devam etti. Başta Sovyetler Birliği ve Almanya olmak üzere birçok ülkeden insan cephede hayatını kaybetti. Sadece askerler değil, siviller de öldü bu dönemde. Savaş esnasında bir o kadar kişi de hastalık sebebiyle öldüğü biliniyor. Kayıtlara göre 6 yıl boyunca dünyanın her yerinden 60 ila 84 milyon insan ölmüştür. Tarihin en kanlı savaşı olarak da hafızalara kazıldı. Cengiz Han, kurduğu imparatorlukla tarihi kökünden değiştiren isimlerden. Fetihler zinciri sayesinde bilinen dünyanın büyük kısmını ele geçirip kontrol altına almıştı. Sadece yaptıkları savaşlarla değil, taşıdıkları hastalıkla da dünyada büyük insan kayıplarına sebep olmuşlardır. Hıyarcıklı vebayı Avrupa kıtasına taşıyan Moğollar milyonların ölümüne neden oldular. Dünyadaki ilk biyolojik saldırıyı da Cengiz Han gerçekleştirmiştir. Kırım'daki Ceneviz kolonisine ait kaleye veba hastalıklı insanları mancınığa koyarak kalenin içerisine atmıştır ve içeridekileri hastalıktan öldürerek kaleyi içten fethetmiştir. Sonrasında ise Avrupa için karanlık bir döneme neden oldu. Kara ölümün de aralarında bulunduğu nedenlerden ötürü 60 milyon insan hayatını kaybetti. Çin'de kendini Hazreti İsa'nın kardeşi olarak tanıtan Hong Xiuquan adlı yoksul bir köylü yeni bir dinle ortaya çıktı. Çin'de reformlar yapılacağını söyleyerek büyük bir ayaklanmayı harekete geçirdi. 1850 yılında başlayan bu ayaklanma büyük de bir katliama neden olacaktı. 14 yıl boyunca süren isyan 1864'te bastırıldı. Ancak ardında 40 milyondan fazla ölü bıraktı. Yabancı ülkelerden yardım alarak isyanı bastıran Çin hükümeti bu olaydan sonra gitgide zayıflamaya başladı. Mao önderliğinde 100 yıl kadar sonra komünist rejim iktidarı ele geçirdi. 1914 yılında içine bizi de çeken çok büyük bir savaş başladı. Avrupa'da yanan kıvılcım tüm dünyanın yanmasına sebep oldu. İmparatorlukları yıkan bir sürecin başlangıcı olan 1. Dünya Savaşı tabii ki insanları da etkiledi. Yeni savaş teknolojileri ve yeteri kadar gelişmeyen sağlık sektörü yüzünden 39 milyon insan öldü. Üstüne bir de savaş sonrası yaşanan İspanyol gribi de milyonların hayatına mal oldu. Çünkü savaş sırasında insanların gıdaya ulaşımı güçleşmiş, bu da bünyelerini zayıflatmıştır. İspanyol gribinin de dehşet saçmasına sebep olmuştur.